Merhaba, Amerika gündemi ile Türkiye ekonomi özeti 17 Ekim 2025. Washington'da hukuk polisiyesi bitmiyor. Bolton iddianamesi ile gizli evrak dosyaları yan yana anılıyor. Bütçe kavgası Kongrede 10. kez tıkanınca tahvil oynaklığı doları güçlendiriyor. Trump'ın Budapeşte'de Putin'le savaşın sonunu konuşuruz iddiasına, Hindistan'ın Rus petrolünü kesmedik demesiyle enerji jeopolitiği tekrar gündemde. Petrol hikayesi, uzun Karayipler'deki hava harekatı, Kabil'de insansız saldırı tartışması, Paris Londra'nın Birleşmiş Milletler'de Gazze için yeni hamlesi ve Avrupa Komisyonu'nun savunma planı risk primini aktif tutuyor piyasa tarafında. Asya'daki satışlar ve Wall Street'in kazançlarını geri vermesi pazarın dalgalı olduğunu gösteriyor. Otosanayine gümrük gevşemesi, Amerika-Çin ticaret sürtüşmesinde Avrupa'daki küçük tedarikçilerin durumu, küresel değer zincirlerini yeniden şekillendiriyor. Teknoloji cephesinde Windows'a entegre yapay zeka ve kurumsal asistanlar, veri merkezi ve enerji tüketimini artırıyor. Bu da emtia sepetini canlı tutuyor. Türkiye'de dövizde yükselme, altın jeopolitik nedenlerle hareketli, Borsa İstanbul'da seçicilik önemli, otomotiv ve yazılım sektörleri öne çıkabilir. Enerji maliyetleri ve navlun hassas emtilerdeki genel baskı sanayi marjlarını zorluyor. Amerika'nın gümrük gevşetmesi tedarik zincirine olumlu etki yapabilir. Faizlerde global tahvil dalgalanmaları devam ederken Türkiye tahvillerinin reel getiri anlatısı korunursa yatırım girişleri artabilir. Riskler: Amerika'daki bütçe ve dış politika belirsizliği,
enerji temalı jeopolitikler, global kredi stresi, fırsatlar. Otomotiv tedarik zincirindeki normalleşme, savunma ve teknoloji siparişlerinde artış, Türkiye tahvillerindeki fiyat istikrarı. Bu analiz bilgilendirme amaçlıdır
ve yatırım önerisi değildir. Yatırım kararlarınızı almadan önce uzman görüşü alınız. Bu içerik Bigs Bilisim yapay zeka robotu tarafından oluşturulmuştur. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal et.